Animasyon sadece bir hayal gücü ve P K X'te Cadılar Bayramı güncellemesine özeldir. Bismillah.
Allah bismillahirrahmanirrahim Allah. Geri uyudum. Ne oluyor lan?
Oğlum bir dakika, biz niye bağırarak uyandık? Yeniden yapak aga. Yeni, yeniden bu sefer daha sakin bir uy- uyanma yapalım. Oğlum niye? Ha tamam, madem sen bu değişik uyanmayı kabul ediyorsun. Oğlum niye atladın aşağı? Oğlum gel kahvaltı yapak. Kahvaltı edelim. Ben bugün çok aç değilim ya.
Ah.
Kanka sen ne alacaksın?
İşte.
Az çok.
Bak. Yemek, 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 yemek.
Demek ki sen çok açsın.
Sonra. Tekrar.
Hı.
Sonra.
Vallahi bil, bilmiyorum ama
Hamburg. Ondan sonra.
hamburger yiyeyim şöyle.
Neyse, anlamadım.
Hamburger.
Sonra tamam ben doydum, hadi görüşürüz.
Tamam ben de doydum. Afiyet olsun aga. Oğlum niye atlıyorsun? Deli misin oğlum sen? Aga.
Evime
Oğlum gel hadi. Oğlum eve hırsız girmedi ya oğlum. Bize çok misafirler geliyor ya aga. Aga gel bir. Kanka gel şey izle. Ya hani bizim hani Roket yeni bölüm çıktı ya. Hadi gel onu izle. Çok iyi. Roket yeni bölüm. Oğlum kaçırmışız ya. Oğlum kaçırmak üzereyiz. Koş.
Nerede? Aa, aa, oturamıyorum.
<laughs> Oğlum bu roket de yani iki saattir uçuyor ha böyle. Aa bitti mi? Dur bir dakika, burada güzel bir şey var mı? Ay. Bak sosisli adam dansı olur. Biraz çizgi filmci ama.
Benim eve mi gitsek ya?
Yok oğlum ya. Bugün dün sözleştiğimiz gibi bugün bizde kalıyorsun ya.
Bu susamış ya.
Aga gel. Sizinki susadıysa bizim petlere özel bir şeyimiz vardır. Ben de arkadaşını getireyim. Bir tane bende arkadaşı var. Bir dakika hemen şey yapayım. Tamam, güneşli aslan. Çıkartayım. Aga neredesin?
Burada.
Buradayım da aga neredesin? Hangi odadasın? Ha burada mısın aga, gel.
Ee, senin biraz var.
Petlere özel bir odam var. Gel bir. Kanka gel bir.
Aa.
Bak burası petlere özel.
Arkadaşım bu senin arkadaşım, tamam mı?
Bak oğlum nasıl oynuyorlar da. Şimdi aga. Benimki de yemeğini falan filan yesin.
Biraz
Tamam oğlum bence yediler ya.
hayır, on milyon yıldır su içmiyor.
Oha. Abartmayalım. Abi bizimki gelmiyor. Ha. Yani oğlum bizim güneşli aslan da aşırı yani yemek yiyen bir şey. Aga gel iş. Aga gel.
Benimki de benimki de aç.
Harbi. Aga seninki de yesin, bizim bizimki de su içsin.
Benimki kalsın ya, ben şunu öldüreceğim. Adam futbol sahası yaptırmış ya.
Oğlum yaptırmadık da.
Senin kaç para var ya, ben öldüreceğim kendimi ya.
Oğlum kale yaptırdık alt tarafı. Ne futbol sahası. Aga burası da misafir odası. elli tane yatak koydum.
Oho. Misafir ne yani?
Tamam aga ben biraz kamera kayıtlarına bakacağım.
Bütün sülalem gördü.
Kamera kayıtlarına baktıktan sonra. Aga oğlum bir tane canavar çıkmış. Sonra bir anda kaybolmuş aga. Gel aga boş ver ya. Biz şey oynayak. V S atak oyunda.
Oğlum boş ver olur mu? Bir dakika, ben araştırma üstüme gideceğim. Üstüme gideceğim.
Harbi.
Aa buradan değil. Üst kata çıktım yanlışlıkla. Aa,
Tamam oğlum. Nereye gidiyorsun?
Benim çıkmam lazım. Benim çok acil bir işim çıktı.
Lan oğlum ne olmuş buraya? Oğlum kesik ağaçlar. Herhalde Flicker kazandı lan. Kılıcını çıkar. Aga silahını çıkar dövek şu Flicker mıymış neymiş. Silahın var mı aga?
Benim var şöyle.
Oo. Sen...
Ee,
Lan Skibidi tuvalete dönüştüm. Güzel. Gel lan buraya. Dur. Ya oğlum yeter ya. Skibidi tuvaletten nefret ediyorum. Kanka. Oğlum gel. Lan. Nasıl? Aga senin eve gidek gel. Senin evde araştırmalar var. Bir dakika bu, bizimkiler bunlar geldi.
benim
X, Pokemon X'i severim. Senin orada o. Aga gel iyi bakak. Sen otur aga.
bir dakika, bir dakika. Ben araştırma işimdeyim şu an. Bir dakika bekle.
Ne? Bir dakika aga. Bu canavarın adı X. Bu canavarın adı Skibidi Toilet. Evet biliyoruz. Ee, kendisi çok zeki ve güçlü varlıklardır. İnsanları yiyip onları Skibidi Toilet'e çeviriyorlarmış. Kanka gel ya.
Son Yemeyeceğim.
Ayrıca aga pompa tuzağı diye bir şey de varmış. Bizi direkt pompaya dönüştürüyormuş da. Bir de cute girl diye bir şey var. Tamam, belki işimize yarar. Ee, aga gel hadi bütün şehri anons edelim. Şehir halkı, şehir halkı. Dikkatli olun. Sokağa çıkma yasağı başladı. Sokağa çıkma yasağı başladı. Skibidi tuvaletler ve diğer canavarlar ortalığı ele geçiriyor. Sokağa çıkma yasağı başladı. Flicker adlı Flicker gel, glitch onları şey yapacak da.
Of ya.
Lan oğlum niye bizi dışarıya attın? Oğlum biz burada silahsız. Kanka gel. Dur, dur ben başka bir evim, araştırma evimi çıkartayım. Bu araştırma evim değil. Hadi böyle kalsın. Hmm, evet ne diyorsun? Evet mutluyuz. Evet. Başka ne? Kanka.
Efendim.
Aga dışarıya gel. Gel hadi neyse araştırıp bulalım.
Ee, hemen gelmem lazım. Geleceğim. İki dakikaya geliyorum.
Tamam iki dakikaya bakalım. Saat kaç bir bakayım. İyi hadi umarım. Of ne yapacağım ben ya, ne yapacağım, ne yapacağım? Nereye düştüm ben ya? Keşke o kayıtlara bak bakmasaydım. Şimdi bu olanlar olmayacaktı. Hey, ne yaptım ya ben? Ne yaptım ya? Of. Kendi kendime kendimi cehenneme attım ya. Lan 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 burada ne oluyor? Lan zombi egzelenmiş. İşte şimdi işim bitti. Ee, şu asayı alıp al sana. Al sana. Olmuyor. Gel bakalım. Zombi al sana. Bir de zombi istilası mı çıktı ya başıma? Lan etkilemiyor seni. Ne oluyor? Hediye gönderme. Hmm. Al sana. Demek öyle ha. Arkadaşlarımı kandıracak değilim. Arsco nerede kaldın?
Ah. Öz- özel bir tarif getirdim sen buraya, haberin yok.
Tamam aga. Oğlum neredesin? Aga gel.
Ve tamam. Özel gizli üstüme gelmek Neyse geliyorum.
Evet. Ay, hadi aga gel. Ne varsa savaşalım ve onları yok edelim.
Tamam. Benim gizli üstüme gelmek ister misin?
Tamam aga, ben dönüşüyorum o zaman.
Araştırma yapmıştım. Oraya gideceğiz, tamam mı?
Doğru. Şimdi başlıyoruz aga. Ben kalkancıyım. Kanka hadi. Bir skip tuvalet.
Ben, ben silah almam lazım.
Silahı nasıl alacaksın aga? Tamam. Kanka dikkatli ol. İlk önce hadi meydana doğru gidelim. Beni bekle. Şöyle hızlıca şu bisikletimle ona yetişeyim de. Oğlum çok hızlısın. Herhalde benim daha başka ve daha güçlü bir şeye dönüşmem lazım. Ben gidip dönüşüyorum. Evet, dönüştüm. Tamam. Aga neredesin? İşte al sana dev robot. Kanka.
Efendim?
Kanka. Oğlum dev robot çok güçlü. Burayı düzeltemiyoruz ama ben bilim insanıyla konuşacağım. Hop, bilim insanı. Sonunda seni bulabildim. Oğlum ne yaptın? Cevheri inceleyip güçlü zırhlar yapmanın yollarını arıyoruz. Tamam abi. Hazır ol, yakında olacak. Oğlum, Flicker ve Glitch ne yaptı sana, sana onu söyle. Bu nasıl oldu? Şu anda Flicker'a karşı savaşmaya odaklıyız. Nimda mağarayı korumamda yardımcı oluyor. Kendisi de orada. Tamam oğlum, bana sadece Nimda'nın yerini söyle ha. Nimda'ya şu an çok ihtiyacım var. Arsco. Arsco.
Efendim?
Evet, şu an sana telsizden anlatıyorum da meydanın tam ortasında buluşalım. Derken tamam, buldum seni. Arsco. Evet, ne yapıyorsun? Kendine silah mı aldın? Tamam, sen onunla diğerlerinin üstünden atla. Bir şeyler yapacağız. Ama ne yapacağız? Hadi gel gidelim.
Şu anda özel şeyler aldım da.
Tamam.
Kız tuvaletti değil mi?
Evet, hadi gidelim. Hı.
Bir dakika.
Ha? Bir şey olmadı. Şehri, şehirde elektrikler kesildi. Şimdi gidip uçacağız. Hadi üç.
Beyler biraz bekle.
Lan Skibidi tuvalet mi? Seni de D N A'larına karıştıramazlar. Hadi al sana.
Merak etme bak.
Aga hadi gidelim.
Ne biliyor musun?
Aga üç, iki, bir.
Bu sadece bir oyuncak ve onlardan bana zarar vermeyecekler ama ben onlara zarar verdim.
Ok, ok üç, iki, bir saldır.